Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz yayınımıza. Evet, bu yayınımızda arkadaşlar muhteşem bir dua öğreteceğim sizlere. Çok önemli bilgiler var bu yayınımızda. Şöyle yayınımıza katılan bütün dostlarımız, bütün arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. İnşallah sesimiz de net bir şekilde ulaşıyordur sizlere. Evet, bu yayınımızda arkadaşlar yetmiş iki dertten kurtulma duasını öğreneceğiz. Malum dertler, sıkıntılar hayatta bizimle beraber devam ediyor. Yani her birimiz dertlerden, sıkıntılardan kurtulmak için birçok yol deniyoruz. Birçok çare arıyoruz. Bu dertler, sıkıntılar e, gerek hastalık, gerek maddi sıkıntılar olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle bütün dertlerimizi hiçbir dert ayırmadan öğrenebileceğimiz, okuyabileceğimiz bir dua var. Bu duayı şöyle okuyorum. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah ve la mence'e minallahi illa ileyh. Bunu açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Şöyle ekrana vereyim. Bu duanın görselini ekrana hemen şöyle koyuyorum ki sizler de ekran görüntüsü alırsınız en azından. E, telefonunuzda dursun. Hemen şöyle ekrana koydum. Nerede o duamız? Evet, burada. Tamamdır. Şöyle ortaya doğru birazcık açayım. Evet, şimdi ekranda görüyorsunuz dua, duamızı. Evet, ekrana geldi şimdi. La havle ve la kuvvete illa billah ve la melce'e minallahi illa ileyh. Burada melce'e yazmışlar Türkçesinde ama orası mence'e olacak arkadaşlar. Mence'e.
Arapçası da var. Arapça yazılmış hali de var. Şu görüntü daha güzel. Onu koyayım ben. Bu pek olmadı. Bir dakika. Orası melce'e değil mence'e olacak. Evet, şöyle bu görüntü kalsın. Ekranda bu daha güzel çünkü. Ekranda gördüğünüz görüntüde doğrusu yazmakta. La havle ve la kuvvete illa billah ve la mence'e minallahi illa ileyh. Bu duayı arkadaşlar her gün e, yedi kere okuyalım inşallah. Veya türlü dertlerden ve musibetlerden kurtulmak isteyenler bu zikri günde kırk bir defa okurlarsa çok daha etkili olur. kırk bir defa okunması çok daha tesirlidir. Ama en azından hani kırk bir kere ben okuyamam, çok uzun gelir falan diyenler olursa yedi kere her gün okusunlar. Şöyle ben makamlı bir şekilde okuyayım, sizler de takip edin. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah.
Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. Evet. Bu zikri arkadaşlar aynı zamanda bir bardak suya okuyup da içebilirsiniz. Tabi onun da etkisi büyük. Bir bardak suya okuyarak bu zikir ve bu zikrin tecellisi içilebilir. Çünkü suya bu zikrin tecellisi yayılıyor, tecelli ediyor, suya geçiyor, sirayet ediyor ve böylelikle suda oluşan o manevi enerji de vücudunuza giriyor arkadaşlar. Allah-u Teala şifa ihsan buyursun. Evet, düzelttim Süle-, e, Süleyman kardeşim, düzelttim. Ekranda şu an düzgün hali yazıyor. Evet, bu duamızı, bu zikrimizi arkadaşlar her gün okuyabilenler kırk bir defa okusunlar. Anlamı da çok güzel. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim bu duayı okursa, sayı belirtmemiş Efendimiz. Kim bu duayı okursa Allah-u Teala yetmiş iki dert ve musibeti ondan bertaraf eder. Bu dertlerin en küçüğü fakirliktir. Kaynak Tirmizi. Subhanallah, bakın en küçüğü fakirliktir buyuruyor Efendimiz. Yani bu zikrimizi hayatımızın her anına yayalım arkadaşlar. Çok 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 okuyalım. Aklımıza geldikçe hemen bu zikri okuyun. Mesela bir sıkıntıyla karşılaştınız. Panik atak yaşıyorsunuz. En basitinden diyelim. Hemen bu zikri okuyun. La havle ve la kuvvete illa billah ve la mence'e minallahi illa ileyh. Hemen yedi kere tekrarlayın bu zikri. Allah'ın izniyle panik atağınız anında yavaşlamaya başlayacak. Veya korku yaşadınız veya deprem korkusu yaşadınız. Deprem korkusundan bir türlü sıyrılamıyorsunuz. Yani o korku anını unutamıyorsunuz. Geçenlerde İstanbul depremi oldu mesela. Ne oldu? İnsanlar e, sokaklarda dışarıda yattığı bir birçok kardeşimiz doğal olarak.
Ee, işte o gibi durumlarda korku anında bu zikri bol bol okuyanlar Allah'ın izniyle rahatlarlar. İç, içine ferahlık gelir ve o korku hissi böyle küçülür, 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 kaybolur gider. Bu zikir çok kuvvetli, çok önemli bir zikirdir. Allahü Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Böyle muhteşem zikirlerle, bakın Peygamber Efendimizin müjdesidir bu aynı zamanda. Bu müjdeyi hayatımıza yayalım, her anında okuyalım inşallah. Büyük faydalarını görürüz. Evet Özlem Hocam hoş geldiniz. Ee, teşekkürler duayı yazdığınız için. Ekranda da var. Ee, Özlem Hocam chat'e de yazmış duayı. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve la mence'e minallahi illa ileyh. Çok güzel, okunması da kolay Allah'ın izniyle. İnşallah bu duaya devam edelim. Çok çok faydasını görürsünüz. Dediğim gibi okuyabilenler kırk bir defa okusunlar. E, bu şekilde geçiyor kitaplarda tavsiye edilmiş. Allahü Teala istifadesini göstersin cümlemize. Evet, yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Başak Hanım eyvallah. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Fatma Alp hoş geldiniz. Sıdıka Köroğlu hoş geldiniz. Baksel hoş geldin kardeşim. Sebahat Güneş hoş geldiniz. Ruken Hanım hoş geldiniz. Suat Bey hoş geldiniz. Naz Hanım hoş geldiniz. Diğer e, yayında olup da e, şu an chat'e yorum yazmayan bütün kardeşlerim, sizler de hoş geldiniz diyorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu duayı kaydedin inşallah. Ee, en sıkıştığınız anda çok işinize lazım olacaktır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şu an bu yayındaki bütün kardeşlerimiz videomuzu beğensin. Ve herkesten ricam, herkes WhatsApp'tan bu videomuzun linkini yirmi otuz arkadaşına bir göndersin en az. En sevdiğiniz yirmi otuz kişiye yollayın. Bu videomuz yayılsın. Bu zikir çok önemli çünkü. İnşallah bu videomuzu şöyle bu akşama kadar bir on bin yapalım arkadaşlar. on bin izlensin. Herkese gönderin, herkes bu duayı görmüş olsun. Ve sizler de böylelikle vesile olmuş olursunuz. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.